Kadın ve erkek. Önce dişilik ve erillik hakkında e, şey yapacağım. Bu tabii çok derin ve uzun bir mevzu. E, dişil özellikler ve prensipler dediğimiz şeyle eril özellikler ve eril prensipler dediğimiz şeyin birbiriyle olan çekiminden e, bahsediyoruz aslında burada. Yani nasıl kutup artı eksi kutup bir araya geldiğinde bir şey, cihaz çalışıyor, bir ışık yanıyorsa, orada bir enerji oluşuyorsa, aynı şekilde kadınlığını ve erkekliğini reddetmemiş kişiler bir araya geldiğinde de oradan bir aile kurduklarında o ailede mutluluk, bereket, huzur oluyor. İşte nitekim çocuk oluyor yani. Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün bu yayında size kadın ve erkek, önce dişilik ve erillik hakkında şey yapacağım. Bu tabii çok derin ve uzun bir mevzu. Hayatımızın en önemli meselelerinden birisi. Yani biri sevgidir, hayatımızın en önemli meselesi. Diğeri de güçtür. Para, pul, mal, mülk, başarı, iş, güç, kariyer, değil mi? Diğeri de nedir? Sevgi, aşk, muhabbet, ilişki, bağlılık, bağlanma, e, ondan sonra e, cinsellik, e, romantizm, bütün bunların hepsini içine alır. Yani bir uçta güç, bir uçta sevgi vardır. Şimdi kadın erkek ilişkisinde sevgi başlığında incelediğimiz zaman arkadaşlar, bu ilişkinin e, bir evrensel şeyi var, e, kuralı var, kanunu var. Yani şöyle e, şey yaparsak, e, dişil özellikler ve prensipler dediğimiz şeyle eril özellikler ve eril prensipler dediğimiz şeyin birbiriyle olan çekiminden e, bahsediyoruz aslında burada. Nedir? Birine artı, birine eksi dersek, ki öyle gerçekten. Çünkü kadınların e, çevrelerine yaydığı elektrik genelde eksi elektrik oluyor. Pil gibi düşünün. Erkeklerin etrafına yaydığı elektrik artı elektrik oluyor. Bunu pozitif negatif gibi düşünmeyin. Bildiğiniz artı eksi gibi. Bir kere burada bir ayrışma oluyor. Öncelikle bir farklılık oluyor. İkincisinde, ikincisinde de erkeksi özellikler var, kadınsı özellikler var. Bunları erkeğin kendi doğallığında, yani kendi östrojen ve testosteron hormonları açısından bakarsak da Testosteron erkeklik hormonu, östrojen kadınlık hormonu. Bu hormonlar normal çalıştığı zaman ve kişi kendi cinsiyetini, yani cinsiyet erkekliğini ya da kadınlığını benimsediği zaman, sahip çıktığı zaman, yani reddetmediği zaman kişinin kendi doğal e, yaydığı hem enerji o şekilde doğal oluyor, hem de davranışları, e, ilişkideki rolleri ona göre oluyor. O zaman o ilişki sağlıklı oluyor ve ilerliyor. Birbirini besleyen, yani nasıl kutup artı eksi kutup bir araya geldiğinde bir şey, cihaz çalışıyor, bir ışık yanıyorsa, orada bir enerji oluşuyorsa, üretim ve enerji, aynı şekilde <coughs> kendi kadınlığını ve erkekliğini reddetmemiş ve ona göre uyumlu elektrik yayan kişiler bir araya geldiğinde de oradan bir aile kurduklarında o ailede mutluluk, bereket, huzur oluyor. İşte nitekim çocuk oluyor yani. Çocuk da bir üretimin bir parçası. Ee, orada toplum içinde, kendileri içinde, aynı zamanda sağlıkları içinde, yani daha sağlıklı oluyorlar o kişiler. Bu böyle çok araştırılmış, efendim test edilmiş, birçok kişide e, yapılan araştırmalarda e, evli insanların ve evli ve e, şey mutlu insanların, uyuşan evlilikleri olan insanların daha uzun yaşadıkları, daha sağlıklı oldukları, daha verimli oldukları ortaya çıkıyor. Tam tersine yalnız yaşayan, bekar olan ya da ilişkileri problemli olan kişilerin hastalıklarla, sorunlarla uğraştığı ve hayatlarında da çok da diğerleri kadar başarılı olmadıkları çıkıyor ortaya. Şimdi eril özellikler nedir? Dişil özellikler nedir? Onlara bakalım. Şimdi eril özellik, yani eril prensip bir kere gücü temsil eder. Güç. Aynı zamanda da vermeyi temsil eder. Vermek pozitiftir. E, artıdır. Eksi alır. Yani erkek verir, kadın alır. Fakat şöyle bir özellik var. Erkek verirken alan bir varlıktır. Verirken alan. Şey, alırken veren pardon. Erkek verirken alandır. Kadın alırken veren varlıktır. Nasıl oluyor bu? Ya da erkek vererek alandır. Diyelim ki bir erkek düşünün, karısına iyi davranıyor. Maddi olarak onu destekliyor. Onu e, konforunu ve şeyini sağlıyor. Maddi giderlerini sağlıyor diyelim ki. Kadın, kadının e, veren erkek kadının mutlu olduğunu, bundan memnun olduğunu gördükçe daha çok vermek ister. Daha çok vermek ister.
Ve kendi erkek özellikleri daha çok gelişir. Bereketi artar, kendine güveni artar. Ne olmuş oldu? Erkek vererek almış oldu. Şimdi kadın nasıl alarak verir? Kadın erkeğin kendisine verdiği şeyi aldığında memnuniyetini, mutluluğunu ve e, şükrünü belli ettiğinde, sevincini belli ettiğinde e, erkeğe, erkek bundan e, kendisine onaylandığını, kabul edildiğini dair bir işaret alır ve kendisini tekrar e, kendisine e, takdir etme, kendine güven, e, daha çok kendini güçlü ve cesur hissetme şeklinde iş hayatında daha çok başarılı olma, olur mesela o erkek. Ve o erkek daha sağlıklı olur, daha başarılı olur. Sonra bir diğeri, erkek yumuşak, kadın yumuşaklığı temsil ederken erkek sertliği temsil eder. Yani gerçekten de şey testosteron şeydir, kas oluşturan bir hormondur. Östrojen ise yumuşaklığı, şefkati temsil eder. Kadın merhameti temsil eder, erkek adaleti temsil eder. Yani hak edene hak ettiği gibi davranmayı temsil eder. Kadın sürekli bağışlar. Kadın özelliği, kadınsı özelliği. Yani bütün kadınlar bağışlar demiyorum. Şimdi arkadaşlar bu denge bozulduğunda, daha bu başka özellikler de var da, e, daha sonra arada belki sayarım onları. Şimdi bu özellikler reddedildiğinde, yani kadın kadınlığını reddettiğinde, neden reddeder ona söyleyeceğim. Erkek de erkek siliğini reddettiğinde uyumsuzluk başlar. Kadın kadınlığını nasıl reddeder? Yani kadın sevgi beslemenin, merhametli olmanın bir zayıflık, acizlik olduğunu inanıyorsa kadınlığını reddeder. Kadın kadınlığını bir tür ayartıcılık olarak, erkeği baştan çıkaran bir şeytani bir varlık olarak görüyorsa yine kadınlığını reddeder. Kadın doğurganlığını reddediyorsa, diyelim ki e, her ay regl oluyor kadın ve onun hakkında çevresinden negatif bir geri bildirim almış. İşte onun bir pislik olduğunu, onun kirlenme tabir ederler mesela, kirlendim. Bu kirlenme pis bir şey midir, temiz bir şey midir, değil mi? Şimdi kirlenmek, hatta bazı kız çocukları ilk şey olduklarında, regl olduklarında bazı yerlerde gelenektir, tokatlanır falan. Neden?
E onlara sorsan onlar der ki ya bizim kötü bir niyetimiz yok, yani bunu işte şundan dolayı yaptık. Değil. O yani sen artık kadın oldun, tokatı hak ediyorsun ve senin regl olman iyi bir şey değil, pis bir şey olarak düşünülür. Bu ve buna benzer şeylerden, mesela namus meselesi, e, e, yanlış namus anlayışı sebebiyle de e, mesela kadına kaşık düşmanı denmesi sebebiyle de ve buna benzer daha birçok sebeple kadınlar kendi kadınlıklarını ya da şöyle bir parantez daha açayım, sürekli tacize, tecavüze, e, tacize uğramaları sözlü ya da e, şeyli, fiziki sebebiyle, hatta bazen e, tecavüze uğramaları sebebiyle e, çocukken kadınlıklarını gizlemek, örtmek gereğini hissederler. Bu sefer bilinçaltında karar verirler. Eksi olan elektrik, elektriktir önemli olan. Bedenin yaydığı elektrik her türlü sözden daha önemlidir arkadaşlar. Bu elektrik tersine döner. Ya nötrleşir ya artıya döner. Yani o kişi ya cinsiyetsiz olmayı seçer ya erkek gibi olmayı seçer. Erkek gibi olmayı seçtiğinde de ne olur? Başka bir videoda söylemiştim. Kadınsı özelliklerin bulunduğu organlar, yani e, cinsel organlar ve e, memelerde kitleler oluşur, sorunlar oluşur. Orada problemler oluşur. Bu aslında kadınlığın reddedilişiyle alakalı bir şeydir. Erkeği kabul etmek, onu övmek, cinselliği kabul etmek, almayı reddederler. O kişiler almazlar mesela. Sadece bedende bir problem olmaz. O kişiler almayı reddederler. Kabul, kabul etmezler yani. Her şeyi kendileri yapmaya çalışırlar. Bir erkek gibi her şeyi kendileri yapmaya çalışırlar. O zaman ne yaparlar? Erkeği hayatına sokmayı gereksiz hale getirir ve yalnız olmayı. Eğer hayatında bir erkek varsa sürekli onunla çatışır, tartışır, kavga eder, üstte olmaya çalışır, haklı olmaya çalışır. Önemli olan üstte olmak, haklı olmak değildir ki. Önemli olan kadınla erkeğin birbiriyle uyumu ve bu uyumdan, alışverişten ortaya çıkan berekettir, bolluktur, iyiliktir, güzelliktir hatta. Ve seven ve sevilen kadın güzelleşir, seven ve sevilen erkek başarılı olur, yakışıklı olur, daha parlak, enerjik olur, enerjisi yükselir. Şimdi kendi, kendi erkekliğini reddeden erkeklerde de şöyle bir sorun oluyor. Erkeklik eğer kabalıksa onun için, anlayışsızlıksa diyelim. Mesela diyelim ki bir babası var. Çok kaba, çok anlayışsız, çok cahil, değil mi? Döven, vuran, kıran, içen, kavga eden.
Ya da bazen evde yok hiç. Ailesinin yanında değil. Ne oluyor o zaman? Ee, bu erkek çocuğu kendi erkekliğini reddeder hale geliyor. Bir bakıyorsun ya dişi olmuş, eksiye doğru dönmüş ya da nötrleşmiş. Cinsiyetsiz gibi olmuş. Ya da evde diyelim ki annesi sürekli babasını eleştiriyor, aşağılıyor ve çocuk da erkeğin kendi erkekliğini utanır ve baskılayıp onu gizlemek ya da değiştirmek gereğini hisseder. Dolayısıyla erkek kendi erkekliğini onurlandırıp, kabul edip e, kullandığı zaman, yani erkek gibi davrandığı zaman, kadın da kendi kadınlığını kabul edip onurlandırıp kadın gibi davrandığı zaman uyum olur. Ama maalesef arkadaşlar günümüzde kadınlar erkekleştirilmeye çalışılıyor, erkekler kadınlaştırılmaya çalışıyor. Nasıl oluyor erkek, kadınlar erkeksileştirmeye? Bir kere erkeğe düşman gösteriliyor. Erkeklere düşman olarak. Bu eşitlik meselesi mesela aynılık olarak e, yansıtılıyor. Sanki kadınlar erkeğin yaptığı her işi yapabilirmiş gibi. Yapmak zorunda değilsin ki. Birebir erkekmiş gibi, olması gerekiyormuş gibi e, düşünülür. Yani sen birebir aynı değilsin. İki kutupsun, iki ayrı kutupsun. Aynı haklara sahipsin ama aynı değilsin, farklısın. Ee, erkeklik de şöyle e, reddetmesine sebep olunuyor. Sanki erkeklerin tümü potansiyel sapık. Çünkü onlar cinsellik istiyorlar. Kadınlar da tek bir şey istiyorlar. Ondan başka hiçbir özellikleri yok. Akılları sadece cinselliklerinde, bir kadından sadece nemalanıp faydalanıp onu bırakacak sanki. Tek amacı bu. Yarı hayvan, yarı insan bir mahlukat olarak gösteriliyor. O şekilde. Ee, ve bundan dolayı kişiler kendi kadınlıklarından ve erkekliklerinden uzak duruyor. Erkek sağlamdır, arka çıkar, korur, sarıp sarmalar, çalışır, üretir, verir. Kadın şefkatlidir, sadece anne değildir, sevgilidir, güzeldir, hoştur. Değil mi? Alımlıdır, alımlıdır, çekicidir. Yani bir kadın çekiciliğini ve alımlığını kapattığı zaman sadece bir anneye dönüşür. Bir erkek gücünü kapattığı zaman sadece bir küçük çocuğa dönüşür. Huysuz küçük bir çocuk olur o. Ya da yanındaki kadının şeyine sığınan, koltuğuna sığınan birisi haline gelir.
Bütün bunlara dikkat ederek ilişkide kadınların kadın gibi, erkeklerin özellikle kadınların kadın gibi davranması çok önemlidir. Erkeklerin de erkek gibi davranması. Şimdi son zamanlarda bakıyorsunuz e, fiziki görünüş olarak bile bize <clears throat> ideal kadın görüntüsü olarak sunulan e, kadınların e, böyle hani dümdüz, e, kalçası efendim e, basenleri olmayan, böyle göğsü de olmayan, dümdüz, daha çok kadından çok oğlan çocuğuna benzeyen bir figür bize ideal e, kadın olarak sunuluyor. Erkeklerde de benzer bir durum, saptırma oluyor. Ya aşırı e, kaba e, bir erkek modeli, vuran kıran ya, ya da tamamen e, yanındaki kadına öncelik tanıyan, gücünü göstermeyen, hayır demeyi bilmeyen. Oysa kadın ne olursa olsun yanındaki erkeği sınar, yeteri kadar güçlü mü diye. Kapris yapar, der ki bana bakalım hayır diyecek mi? Onu sınar. Yani bir, bir benim bir tanıdığım e, kadın, neden boşandın eşinden <laughs> diye sorduğumda, çünkü her dediğime evet diyordu dedi. Çok ilginç değil mi? Ne söylesem evet diyordu dedi. Boşanma sebebi bu. Halbuki görünüşte on yıl önce aynı kadına sorsanız ben bana evet diyen erkek isterim derdi. Ne oluyor? Geri tepiyor. Çünkü eşyanın tabiatı bu değil. Dolayısıyla eşyanın tabiatına, elektriğinize, hormonlarınıza uyum sağladığınızda, yaratılış e, fıtratınıza uyum sağladığınızda her şey yolunda olur. Karşı geldiğinizde de her şey yoldan çıkar. İşin özeti budur arkadaşlar. Ee, burada bu konuyu kapatırken e, bizim YouTube kanalımızdaki diğer videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Abone olmanızı, arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi ve eğer isterseniz hangi konulardan söz etmemizi, bu konuyla ilgili önerileriniz, görüşleriniz, istekleriniz varsa da onu yazarak bize bildirebilirsiniz. Herkese iyi bir hayat, güzel, bol elektrikli bir hayat diliyorum.